Hoş geldiniz. Bugün ayın 9'u. Gene bir saat 8 içeriklerine bakacağız. Ve bugün dünkülere de bakacağız çünkü dün video yapamadım. Ve bayağı da bir şey gelmiş. Yeni oyuncular, Drogba, yükseltmeler, bir de gelişimlere de bakacağımızı düşünürsek bu video normalden uzun olacak diye düşünüyorum. Şimdi yeni oyuncular kim emin değilim. Onu kontrol etmem gerekecek. Biz gene de normal döngüyü bir yapalım. En son şeye de bakacağız. Hatta en son değil, şimdi gelişimler kısmında akademi oyuncularından hangilerini beğendiğimi söyleyeceğim. Görevler. Buraya bir şey gelmemiş. Kupa zaten vardı. Christensen vardı. Burada yeni bir şey yok. Dönümlerde yeni bir şey yok. Burada da yeni bir şey yok. İyi görev. Gerçi kupa dün mü gelmişti? Yok, dün gelmedi değil mi? Daha önce geldi. Aynen, ilk gün geldi diye hatırlıyorum. Gelişimlerde bir şey var mı? Şuna bakacağız. Bu dün geldi çünkü. Bunu incelemedim o yüzden. Bu free kick veriyor. Güçlü kafa vuruşu veriyor. İlk dokunuş veriyor. İlk dokunuşun sarısını veriyor. Seri veriyor. Yerden hızlı pas ve baskıya karşı dayanıklılık oyun tarzı veriyor. Çok iyi bir gelişim bence bu. 84 rating ve 6 oyuncular geçerli. Skill moves'u düşük, yani skill moves'u düşük olan bir oyuncuyu tercih etmeniz önemli çünkü skill moves veriyor. Bir tane yetenek ve yıldızı veriyor. Dolayısıyla öyle bir oyuncu tercih edin ki maksimum verimi alın bu gelişimden. Hatta zayıf ayak da mı veriyordu? Aynen, hem zayıf ayak hem skill moves. Yıldızı düşük oyuncunuzda değerlendirmeyi tercih etmelisiniz bence. Daha çok böyle bir... Hele bir de friki iyi bir oyuncu olmalı ki mesela Ferdi'nin 78 çok da ideal değil bence. Friki iyi bir oyuncu olmalı ki ölü top oyun tarzını da rahat kullanabilmeli bence kullandığınız topçu. Mesela Kone'ye bakalım, atıyorum. Friki bunda düşük. Ama yani orta saha oyuncusu gibi görünüyor. Yerden hızlı pas, first touch. Seri falan da olduğunu düşünürsek orta sahaya da kanat oyuncusu diye düşünüyorum ben. Kullanmak için uygun. Bu iyi bir gelişim, bedava. Bence yaparsanız güzel olur. Elinizde gelişim kartı dursun. Oynarken bir yandan görev edinmiş oluyorsunuz. Keyifli oluyor. Bence böyle bedava gelişimleri kullanın bolca. Şimdi zaten devamına da bakacağız onun. Şimdi burada 4 opsiyon var. Burada 3 opsiyon var. Pep, pep. Şuradan başlamak istiyorum. Olise en çok tercih edilenlerden biri olacak zaten.
Şimdi Olise ile ilgili fiziği zayıf, onu söyleyeyim ama boyu çok uzun ve oyunda çok iri hissediyor. 5 yıldız 5 yıldız olacak. Bence çok iyi görünüyor Olise ama bu fiziğinin düşüklüğü nasıl etki eder bilmiyorum. Oyun tarzları falan çok iyi. Ben Olise'nin hızlı hissedeceğini düşünmüyorum seri ve quick step olmadığı için ama teknik olarak çok iyi hisseder. Doğal yetenek ve trickster olduğu için topu yakın kontrolü iyidir diye tahmin ediyorum. Ve iri olduğu için de hani topa yapışabilir diye düşünüyorum. Olise iyi bir seçenek. Ama hani çok hızlı olacak diye almak ister misiniz bilmiyorum oyun tarzlarına göre. Biraz daha teknik, sağa sola rahat dönsün gibi. Bir de Trivela'yı kullanmak için alın. Immobile'ye bakalım. Yani Immobile'yi ben önermem. Çünkü fiziksel forvet için çok daha iyi seçenekler var bence. 30K'lık Füllkrug bile çok iyi görünüyor. Onu söyleyeyim. Biraz garip Immobile'nin statları. Buna hangi kimya basılacağı muamma bence biraz. Dinamo bassan fiziği, yani fiziği de çok iyi değil bakarsanız. Dribbling'i çok iyi değil. Bitiriş çok iyi, evet. Hızlı hissetmez. Serisi quick step'i yok bence. Pili yok. Staminası pili olmamak için biraz düşük. Immobile'yi ben önermem. Çok daha iyi o alternatifleri var. Sterling'i beğendim. Sterling dribbling'i çok iyi görünüyor ve fiziği de kötü değil. Hani insanın aklına Sterling olunca acaba zayıf mı gibi düşünülüyor ama değil. Bu karta nişancı basıp bence çok iyi performans alabilirsiniz. Sterling'i oyun başında çok kullandılar. Bakın baskıya karşı Sterling'e çok yakışıyor. Serisi quick step var, technical var. Power shot var. Tam bir kanat oyuncusu bence. 5 yıldız 5 yıldız. Daha ne istersiniz, değil mi? Adeyemi de 5 yıldız 5 yıldıza dönüyordu, değil mi? Evet. Adeyemi çok güzel görünüyor ama Adeyemi ile ilgili şöyle bir şey var. Bunun mavi kartı da çok benzer açıkçası. Onda plase var. Bunda plase hiç yok. Grisi bile yok. O biraz üzücü bence. Plase çok önemli. Adeyemi'yi kullanmak isterseniz öbür kartı almanız da mümkün. O yüzden ben bu ile onun arasında çok öyle aman aman performans farkı olacağını pek tahmin etmiyorum. Pas ile şut veren kimyaya basın Adeyemi'yi yaparsanız. Ama sıra yapmam gerekirse ben Sterling'i en çok beğendim. Sonra Olise. Adeyemi ile şey için yapmam söylediğim sebeplerden dolayı diye düşünüyorum. Copa'ya bakacağız. Icardi'yi pas geçiyorum arkadaşlar. Icardi'ye baktım. Bence mavi kartı daha iyi gözüküyor. Icardi yapacağınızı o karta biriktirebilirsiniz. Çok pahalı olduğunu da düşünmüyorum. Hele bu kart çıktıktan sonra. Bence mavi kartı Icardi'nin daha yapılası, uğraşmayın diye düşünüyorum ben. Ama fena değil.
Gene de hangi kimya yapacağınıza bakarız. Richarlison iyi. Fiziği iyi. Defans var biraz, hatta çok az da olsa. Dengesi düşük. O yüzden Dinamo basarsınız. Bence şutu yeterince iyi. Ki bu kart yani gayet iyi gözüküyor. Richarlison aralarından en iyisiydi. Öyle hatırlıyorum. Şimdi yanılıyor muyum diye bakacağım. Aynen, Icardi'yi ben çok önermem. Dinamo basın yaparsanız. Önermem dediğim, bu kart çok iyi oynuyor bu arada. Niye önermem? Mavi kartı var zaten. Onu alabilirsiniz. Bunu yapmakla uğraşmalı mısınız diye önermem. Yoksa iyi. Icardi yapabilirsiniz bence. İkisi kapışır rahat. Lozano tabii kanat. O biraz daha farklı bir kategori. Ama bu kart da iyi. Nişancı basın. Fıstık gibi bir kanat oyuncunuz olsun. Bunun da kritik oyun tarzları var. Plase yok maalesef. Pas özellikleri de kesme pas var. Sadece kanat oynayabilir Lozano arkadaşlar. Diğer yerlerde pek oynayamaz. Bunların hepsi özellikle iyi. Hangisine ihtiyacınız varsa onu yapın. Birini seçmem gerekse ben Richarlison'u seçerdim diye düşünüyorum. Haydi devam edelim. Bugün gelişim yeni bir şey yok. Dünküne bakmış olduk. Dün Drogba geldi. Drogba'nın fiyatı 800K arkadaşlar. Diğerinin fiyatı 200 küsüre kadar düştü. Ben bu kartın o kart üzerine 600K kadar koyacak kadar daha değeceğini düşünüyor muyum? Biraz pahalı sanki ama hani bayağı üstüne parayı hak ediyor ama 800K kadar mı hak ediyor bilmiyorum. En büyük farkları arasında ikisinin buna Technical'ın sarısını vermişler, öbüründe grisi bile yok. Yani tam bir meta kartı oldu önceden değildiyse. Bu topta sürebiliyor yani yıkılmadan. Bu kart daha iyi tabii ki. Havacısı var. Öbürünün avantajı neydi? Öbüründe pil vardı. Ona baktım ben özellikle. Daha az yoruluyordu ama bu Technical çok o farka değecek bir fark açıkçası. Dinamo basın, oynatın. Ya da daha böyle güçlü hissetsin, daha böyle hızlı hissetsin diyorsanız pas artı şut veren affetmez miydi? Onu da basabilirsiniz. Ben Dinamo basardım. O kadar da biraz da beli hafiflesin diye açıkçası. Joe Gomez gelmişti dün, değil mi? Onu şimdi inceleyebileceğiz. Joe Gomez 700K falan. Çok iyi görünüyor Joe Gomez. Ben o meta olduğu zaman bile Joe Gomez'i çok sevmiyordum. Bence iyi oynamıyor gibi geliyordu bana. Top kesmiyordu. Ya hızlı falandı ama kesicisi yok. Rakun'u var. Ara pası, uzun pası var. Aerial'ı var. Fena değil. İyi bir kart bu. 4 yıldız 4 yıldız ekstra bir bonus güzel.
Ne yaparım? Kesici basar, fıstık gibi oynatırım ama dediğim gibi benim Joe Gomez tecrübem iyi değil. Ben hani meşhur olduğu sene neydi? Herkes 81'ini mi ne kullanıyordu ya. Sürekli hızlı diye. Gold Rare Cards. O zaman bile Joe Gomez'i pek bir sevmiyordum. Biraz korktuğum bir kart o yüzden. Kağıt üzerine bakıp direkt öneremeyeceğim. Kesici basın yaparsanız. Ama tabii ki İngiltere illaki upgrade alacaktır arkadaşlar. Gruptan çıkar. 3 maçta kazanır bence. Bir oyun tarzı daha geldiğinde çok farklı seviyelere gelebilir bu kart. Muhtemelen Rakun falan verirler. Çok da iyi olur. Ama şu SBC'ler arasında Luis Diaz daha iyi, onu söyleyeyim. Ben Luis Diaz'ın oyun sonu kartı olduğunu düşünüyorum. Aşırı iyi. Bugün Crespo gelmiş. İlginç, güzel. Technical var, Quick Step, Aerial'ı var, çok iyi. Power Shot'u var, yerden hızlı pası var, Flair'ı var. Serisi yok maalesef. Gene de çok hızlı, fiziği fena değil. Agresyon düşük, bitirişi full. Ne yaparsınız bu karta? İster dinamo basıp biraz daha çevikliğini, dengesini artırırsınız. İster nişancı basıp daha zıplama, fizik basabilirsiniz. İkisi de olası gayet. Gayet iyi görünüyor. Agresyon düşük olduğunda bazen, yani Türkçesi ne şu şeyin, fizikin sonuncusu 57 olan. Agresiflik düşük olduğunda bazen oyuncuların şey olduğu söyleniyor. Ben o konuda emin değilim. Sahada kaybolduğu söyleniyor. Eğer öyleyse biraz kayboluyor gibi hissedilir mi bilmiyorum. Boyu uzun. Skill'i 4, zayıf ayağı 5. Zayıf ayağı 5 bence çok iyi forvet için. Pası kötü arkadaşlar bu kartın. O yüzden biraz eksi de. Hatta bunu telafi etmek için bence mimar bile basabilirsiniz ya. Pası artırmak için. Çok da mantıklı olur. Hem fiziği maksimumlamış olursunuz. Crespo iyi görünüyor. İkon kimyası lazımsa. Çeviklik arıyorsanız Crespo, ama patır kütür şey arıyorsanız, danalık arıyorsunuz, Drogba'yı yapabilirsiniz. İki güzel SBC'si var bence şu an. Crespo'nun fiyatına bakalım. Bir bakma şey yapmadan. 10, 13 squad mı? Oh, bu pahalıymış. 1 milyon falan mı bu? Kaç bu? Hemen bakıyorum, merak ettim. Sallamış olabilirim şu an. 1 milyon falan diye. Crespo'nun fiyatı henüz belli değil. Ama bu şeyle, bu kadrolarla biraz pahalı göründü bana. Bilmiyorum. Herhalde 700-800K var nereden baksanız. Daha fazla. O 92 var. Bence 1 milyon vardır diye düşünüyorum.
Yani 1 milyona Crespo riskli. Çünkü biraz jenerik bir oyuncu. Sıra dışı bir yönü yok diye düşünüyor çoğu kişi açıkçası. Drogba daha çok tercih edilecektir. Daha safe seçim olduğu için bence. Dün bu upgrade'ler geldi arkadaşlar. 84 üstü 7. Ben bunun daha az değdiğini düşünüyorum şeye göre. 85 üstü 5'in daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bence Team of the Week pickini yapıp 83 üstü, biliyorsunuz onu. Daha gelmedik ama onu buna vermek, o döngüye sokmak daha iyi. Öyle düşünüyorum. Vlasic ile Zubimendi dün geldi. Hırvatistan vs İspanya. Bu maç %50 bence. Çok kimin kazanacağı belli değil. O yüzden yapanlar için heyecan verici. İki karta çok ucuz. O yüzden bunlara vereceğiniz para üzmez. 84'ün fiyatını tartışmaya bile gerek yok. Free kickçi lazımsa, böyle bir 10 numara lazımsa takımınıza, Vlasic tam öyle bir oyuncu bence. Defansı da yok değil. Yani bu karta kimya ne basılır bilmiyorum. Upgrade'den sonra karar verelim bence. Ama gayet kullanılabilir bir kart. Bu da libero lazımsa özellikle La Liga'dan. Kesici ve Rakun çok iyi iki oyun tarzı. Ara pası var. Serisi var. First touch'ı var. Pazosu var. Tiki takası var. Bence bu kart Vlasic'ten daha iyi görünüyor. Bu karta kesici basıp fıstık gibi bir libero'ya sahip olabilirsiniz ki oyunda çok libero yok biliyorsunuz. Hani Rice gibi böyle sağlam kesici çok az. Bir tık daha değerli bence bu kart olarak. Ama İspanya'nın kazanma ihtimali bilmiyorum. Bu da bedava sayılır. Bence verebilirsiniz 85'lik bir kadro eğer şey lazımsa. Oo. Barcola. Barcola'yı ben oyun içinde çok beğendim. Gelişimini kullandım arkadaşım sayesinde de. Ve bu kartın çok iyi oynayacağını düşünüyorum. Ve Fransa kartı demek oluyor ki yani Fransa'nın yarı final görmeyeceğini düşünen var mı aranızda? Yok değil mi? Yarı final görürse ki kazanamadığını bile varsaysak artı 2 ve bir oyun tarzı daha kazanıyor. Yani bu kart çok canavar gibi yerlere gelebilir. Ve fiyatı da hiç fena değil söyleyeyim. 87-88. Bu kart markette olsa bence şu an mesela 200K ise markette olsa 500-600K olurdu. Fransız olduğu için bile sırf. Seri çok önemli bir oyun tarzı. Bence çok seviyorum ben kanatta özellikle veya forvette. Technical'ı var. Quick step'i yok maalesef. Ama onun dışında tüm dribbling'i iyi hissettirecek tarzları var. Tiki taka, kesme pas. Kesme pas olduğu için sağ kanatta oynatmalısınız. Şeyse, sağ ayaksa. Aynen. Böylece Drogba'nıza falan <laughs> orta açabilirsiniz. İşte şey var. Plasesi var. Power shot'u var. Güzel bir kart. Ben 80 bu şeye değeceğini düşünüyorum. 87-88'e kesinlikle değeceğini düşünüyorum Barcola'nın upgrade alacağını. Fransa hepimizi yanıltıp gruplarda elenmezse eğer Bu kartın gideceği yer var gibi görünüyor bence. Oy güzel. SBC'ler de böyleydi. Gelen her şey güzel ya. Bu promo çok sağlam gidiyor bence. Keyifli. Şimdi yeni gelen oyunculara bakalım. Tabii ben şimdi hangi oyuncu yeniydi onu bir tık karıştırdım. Dün bayağı oyuncu gelmiş. Hangilerini merak ederseniz diye tahmin edeceğim şimdi. Mesela Gemareş'i merak edersiniz bence. Aranızda paketleyen varsa. İkonlardan Luis Hernandez gelmiş. Petit'e bakalım. Koeman'a bakalım. Luis Hernandez mi yazacağız onun için? Aynen. Çıkıyor mu burada? Ha, evet burada var. Şimdi bu kart iyi bence bayağı ve oyunda beklemediğiniz performans verebilir iyi anlamda. Bir de havacı falan vermişler. Yani boyu kısa olmasına rağmen orada işe yarayabilir. Pas oyun tarzı yok. O biraz eksi tabii ki. Quick step'i yok ama bence forvet'te iyi bir iş çıkaracak. Atmaca basarsınız arkadaşlar buna. İyi bir forvetiniz olur. İkon kimyası lazımsa Meksikalı kimyası sanmıyorum ama. Petit. Petit upgrade alacak kesin. <laughs> Fransız olduğu için. O yüzden pahalıdır herhalde Petit bir tık daha, değil mi? 400K pahalı sayılır bence bu ekonomide her şeyin ucuz olduğu. Petit'in oyun tarzları çok iyi. Kademe, rakun ve uzun pas inanılmaz iyi. Pili var. Petit bayağı iyi gözüküyor. Pili var ve staminası da çok iyi onun üstüne. Fiziği genel olarak iyi. Driblingi kötü. O yüzden Dinamo basmayı düşündüm ama siz gene defans fulllemek isterseniz gölge, kesici basabilirsiniz. Ben kesici basardım ikisinden birini seçecek olsam. Ama asıl Dinamo basarım çünkü driblingi bayağı kötü görünüyor Petit'in. O yüzden millet stoperde kullanıyor değil mi bunu? Sol bek de oynayabiliyormuş ama sol bek için yavaş. Bence libero oynayacaktır çıkarırsanız. Uzun pası da var özellikle. Pili çok iyi. Güzel. Bu kart da tatlı bir kart. Dinamo basarım onu söyleyeyim. Şimdi sıradaki Coman mı? Buna bakacağız. Hiç bakmadım ben daha önce. Ha, markette yok mu Coman? Allah Allah, ne bileyim ben. Tamam, Coman'ı geçtim. Ya markette olmasına gerek yoktu aslında. Konsepti açmamıştım şimdi. Bakmayalım. Muhtemelen gölge falan basılıyordur ona da. Bu da mı yok markette? Şöyle yapacağız illa. 100K üstü hadi. Heh. Driblingi çok iyi olmuş olmanın. Atmaca mı basacağız bu karta?
Avcı gibi görünüyor daha çok. Bitirişi fullleyelim diye düşünüyorum. Müthiş bir 10 numara. İki pas özelliği de çok iyi. Olma bayağı iyi olmuş. 4 yıldız 4 yıldız olması eksi yanı. Muhtemelen o yüzden ucuz zaten. Olma güzel. Şimdi bir sürü lengthy forvet gelmiş de Füllkrug, Vlahovic, onlara bakmayacağım. Hepsi çok iyi bu arada. Bakmamamın sebebi o değil. Video yeterince uzun oldu diye düşünüyorum. Guimarães'e bakacağım. Aranızdan Guimarães çıkarmışlar olabilir. 100K'nın üstü mü? Aynen. Bu da fiyatlı. 4 yıldız 4 yıldız. Driblingi çok iyi. Defansı, fiziği, her şeyi çok iyi. Pası çok iyi. Kesici basıyorsunuz. Fıstık gibi liberonuz oluyor. Şimdi bu libero mu? Yani libero veya orta saha. Şutu da fena değil aslında. Orta saha oynayabilir. Box to box. Libero da bilmiyorum. Atak yönü yüksek olunca libero bir şey olabilir. Fazla atağa çıkabilir. Aynen box to box kullanın. Kesicinizi basın. Keyfinize bakın. Fıstık gibi kart gerçekten. Tamam, bu kadar galiba. Evet, müthiş bir gelişimi kaçırmışım. Baya görünce şok oldum. O kadar iyi gözüküyor bence. Bakın ekrandaki stoperi bile 95 yapıyor ki çok iyi bir stoper o. Boyu falan çok uzun. Şimdi ilk defa ben de nelerin girebildiğine çok heyecanlandım. Sizle bakacağım. 125K ama verdiği şeylere bakın. Pazu veriyor. Blok veriyor grisini en azından. Kesici veriyor. Hem de şeyini, sarısını. Ve hani hız da veriyor bayağı. 4 pace veriyor. Çok ciddi bir gelişim gelmiş. Yapması da nispeten kolay bence. Bakalım kimler girebiliyor. Müthiş görünüyor. Oo, oo, merhaba. Evet. Evet, Van Dijk'lar olacak karşınızda. TOTS olmayanlar bunları <laughs> yapacak herhalde. Artık. Şimdi Van Dijk'ta ne kadar iyi gene de tartışalım. Şimdi ne veriyordu bu gelişim? Gri blok veriyor. Sarı şey veriyor. Kesici, o çok iyi zaten de. Onun dışında ne veriyordu? Pazu veriyor değil mi? Pazu, blok, kesicinin sarısı. Tamam. Van Dijk'ta kesicinin grisi bile yok normalde. Ona rağmen bu kadar <laughs> iyiymiş. Kesicinin sarısı gelecek daha buna. Blok ve pazu zaten varmış. O biraz boşa gidiyor ama hızını kaç yapıyor dedik. Oy, çok iyi. Mükemmel. Hızını 84'e kadar çıkarıyor. Pasını çok iyi yapıyor. İvmesini de daha tehlikeli bir seviyeye yükseltiyor. Van Dijk görmeye hazır olun arkadaşlar karşınızda. Şimdi elinizde Akanji vardır. Muhtemelen merak ediyorsunuzdur. Yapmak mantıklı mı? Kesicinin sarısını bir daha Akanji'ye vermek bence mantıklı değil. Ki bloğun da grisi boşa gidiyor bu arada. Bir tek Pazu değil mi? Olacak. Aynen, Pazu bir tek boşa gitmiyor. Var mıydı normalde Pazu'su? Yokmuş, tamam. Pazu boşa gitmiyor ama Akanji'ye değmez arkadaşlar. Biliyorum elinizde Akanji varsa merak ediyorsunuzdur. Değer mi diye. Puyol'a bakalım. Puyol'da kesici yokmuş halihazırda. Pazu da mı yok?
Pazu yok. Evet, Puyol bence değerli olabilecek bir ikon gibi gözüküyor burada. Evet, bütün defans oyun tarzları oluyor böylece. O çok iyi görünüyor Puyol'da. Puyol marketten biraz çekilmiş olabilir bu sayede. Çünkü iyi oluyor bayağı. İkonda biliyorsunuz. Buongiorno ben çok kullandığım bir stoperdi bu. Kesici hiç yok. Bakın sarı kesici veriyor buna. Pazo boşa gidiyor. Blok boşa gidiyor ama sarı kesici çok önemli. Bu kart da canavar gibi olacak. Ben elinizde Buongiorno'yu hala tutuyorsanız bu kartı direkt öneriyorum. Yani çok iyi oynayacağına eminim. Bayağı heyecan verici. Hızı da çok iyi. Gölge bastığınızda hızı 99 olacak arkadaşlar. Bu kart inanılmaz iyi görünüyor. Oy oy oy, bir sürü iyi seçenek var bunda. La kime basarsanız kar. Bakın Bisek var burada. Ben de daha elinizde gelişim Bisek olabilir bu arada. Çoğu kişide var böyle bir şey. Bu bile çok iyi. Ya tabii mavi Bisek varken ucuza bunu yapmak ister misiniz bilmiyorum ama oy çok iyi bir gelişim ve ben bunu kaçırdım az önce maalesef. Öyle hayırlı uğurlu olsun, elinizde şu stoperlerden tuttuğunuz varsa bence hepsi çok iyi görünüyor. Mascherano'ya da bakalım hadi, bende varmış hazır. Bloğun grisi boşa gitmiyor. Sarıya dönüyor kesicisi ve pazu geliyor. İyi, süper. Peki şey ne oluyor? Hızımızı 86'ya kadar çıkıyor. Bu da iyi bir stoper kartı oluyor kesiciyle. Güzel. Puyol varken yapılmaz bence de. Veya işte Toure keza çoğunuzda olabilir bence. Kesici hiç mi yoktu yoksa varmış gene de grisi. Yani evet, biraz boşa gidiyor denebilir. Blok zaten, pazu zaten vardı o yüzden. Olan tarzları sarı yapmış sadece. Tamam. Ya bu da iyi bir kart zaten de. Biraz bana ağır gelmişti. Ben oynamıştım bunda da. Hani boyu çok uzun deyince bir insan heyecanlanıyor, her şeyi kesiyordur o zaman diye. Ama bir tık hantal gelmesi sinirimi bozmuştu ama çok iyi bir kart. Gölge basıp elinizde varsa 125K'ya kesin değer bence. O kadar da iyi. Tamam. Bunu da inceledik. Bence değecek değmeyecek diye düşündüğümü söyledim. Kehrer keza iyidir muhtemelen. Kehrer'in halihazırda neyi var? Pazosu zaten var. Kesici zaten var. Yani blok veriyor. İyi, fena değil diyelim. Hızı ciddi bir yere çıkıyordur aynen. Bunu da yapabilirsiniz gayet. Tamam. Güzel bir gelişme olmuş. Heyecan verici bence. Kapatıyorum. Şimdilik dikkat edin. Az önce veda etmiştim. Tekrar ediyorum. Bunu unuttuğum için gelişimi. Hadi iyi akşamlar. Yarın görüşürüz inşallah.